Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün fen hakkında dördüncü sınıf ne öğreneceğim ee, ona bakacağız. Birinci konu besinler, besin piramidi ve sağlıklı beslenme ile alakalı şeyler e, yapacağız. Burada gördüğünüz gibi bir çocuk var. Elma yiyor. Sağlıklı beslenmek için. İlk önce birazcık boşluk dolduralım. Bir, birinci soru. En çok enerji veren besin grubu bla bladır. Nedir arkadaşlar? Enerji veren diyor. Karbonhidrattı. Yazalım. Karbonhidrattır. İkinci soruya geçelim. Vücudumuzda düzenleyici olarak görev yapan besin grubu pıt pıt pıttır. Nedir arkadaşlar? Vitamindir. Yazalım. Vitamindir. Üçüncü soruya geçelim. Proteinlere örnek olarak süt ve süt ürünlerine örnek verebiliriz arkadaşlar. Ve süt ürünleri. Ne? Şimdi geçelim. Besin piramidi. Hemen kalemimi değiştirelim. Besin piramidimizde şimdi bu boşlukları tamamlayalım. En geniş olan, en çok kullanmamız gerekenler, en dar olan ise en az kullanmamız, tüketmemiz gerekenler demektir arkadaşlar. Ee, en çok kullanmamız, yani tüketmemiz gerekenler karbonhidratlar. Evet, karbonhidratlardır arkadaşlar. İkinci olarak burası neresi? Vitaminler bunlar. İkinci olarak vitaminleri en çok tüketmemiz lazım. Buraya hemen vitamin yazıyoruz.
Şimdi burası üçüncü. Üçüncü e, proteinler. Proteinleri de tüketmemiz lazım. Ama onları diğerleri kadar çok değil. Süt ve süt ürünleri, yani hayvansal ürünleri tüketmeliyiz. Burası proteinler dediği hayvansal ürünler. Burası ise en az tüketmemiz gereken şeker, yani yağlar. Şimdi diğer sayfaya geçelim. Hemen kalemimi değiştiriyorum. Karbonhidratlar. Karbonhidratlara örnek olarak ne verebiliriz? Tahıl, ekmek, makarna, buğday. Bunlara örnek verebiliriz. Peki vitaminlere ne örnek verebiliriz? Vitaminlere ise meyve ve sebzelerden elma, armut, mandalina veya portakal, birazcık sebze, brokoli, havuç ve kabak örnek verebiliriz. Proteinlere et, süt, yumurta örnek verebiliriz. Yağlara ne örnek verebiliriz? Şeker, çikolata ya da mesela zeytinyağı.
Zeytin. Bunları örnek verebiliriz. Şimdi bu e, şekilleri buraya sırasıyla e, taşıyalım. Birinci olarak kare yani karbonhidratlar. İkinci olarak kalp, vitaminler. Üçüncü olarak proteinler yani üçgen. Ve en son olarak da şunu yapalım. Neymiş? Yağlar. Görüşürüz arkadaşlar.